Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın klan savaşlarını çekeceğiz arkadaşlar. Bir önceki bölümümüzde söylediğimiz gibi tanıtım videomuzda yani. Evet arkadaşlar, bu arada klanımıza bekleriz arkadaşlar. Turkish Power adı. Ee, bu videoyu nasıl çektiğim hakkında bilgi edinmek isteyen e, bu videonun yorumlarını kısmına yazabilir. Onun hakkında bir video çekebilirim bilmeyenler için. Şu anda klan savaşına bak bakalım. Ben bu klan savaşında nasıl teknik savaşılır, nasıl böyle e, iyi alınır onu öğreteceğim arkadaşlar. Şu anda ilk başta yapacağımız iş klan kalesindekini çıkartmak. Klan kalesindekini çıkarttık mı hepsi tamam gerisi. Şu ejderleri şuraya salalım bakalım. Şunların hepsini şuraya atalım. Onları onu alırken, alırken. Evet arkadaşlar, bakın ejderhayı nasıl yediler. Evet, klan kalesi ama köy binasını dışarı bırakmış adam zaten. Yani bir biraz daha kolay oldu genellikle iş. yüzde yüzünü almayı bekliyorum arkadaşlar. Tahminim olarak. Şuraya bir şifa, şifa büyüsü basalım arkadaşlar. Çok mantıklı bir düşünce aslında. Ee, şu hava savunmasını yıktık mı gerisi çok kolay arkadaşlar. Bakın birim, biri bir kişi gitti oraya şu anda. Şu anda onu yıktı. Evet, bu köyün yüzde yüzünü almamızı daha çok yaklaştık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu da yıktık mı köyün yüzde yüzü bizde. Evet. Gördüğünüz gibi bir süre sıkıntısı olabilir. Ondan da tam emin değilim. Olmayabilir. Neyse şu arkadaşlar. Şu anda onu yıkarsa şuraya bir şifa büyüsü atalım en iyisi biz. Çok daha mantıklı olsun. Evet. Ama canını çok fazla götürdü. Neyse. Hmm. Süre zarfı biraz az. Bilemiyorum yüzde yüzünü alabilir miyiz? Büyük bir ihtimal alırız yani. Süre zarfı az olsa bile alabileceğimize inanıyorum ben. Barbar Kralı yıkıyorlar şu anda. Şimdi şu biraz tereddütlü. Ölmezse kötü, iyidir. Ee, o onu yıksa da ölse keşke. Ama olmadı. Neyse. O da öldü. Şuradan onları temizlese bunların ikisi de onları temizler. yüzde yüzünü aldık arkadaşlar. Büyük bir ihtimal. Çok çok büyük bir ihtimalle aldık.
<clears throat> Şurada bir tane inşaatçı kulübesi var. Şurada da var. Ee, zaman yetebilir mi bilmiyorum ama yani çok emin değilim yeteceğinden. Siz oraya gidin. Sen oraya git onunla. Şimdi iki tane mi inşaatçı kulübesi kaldı? Bakalım. Evet, iki tane inşaatçı kulübesi kalmış. İnşallah yetişebilirler. Böyle bir şeyde böyle bir yenilgi almak kötü bir duygu aslında. Yani büyük bir ihtimal alacağız ama zaman yetecek mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, köyün yüzde yüzünü aldık gördüğünüz gibi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.